Normalde karakter değil, film incelerim ama Scarface özelinde bakarsak bu filmden Tony Montana'yı çıkarttığımızda elimizde neredeyse hiçbir şey kalmıyor. Aynı zamanda Tony bana kalırsa ayrı bir video konusu olacak kadar özel ve ikonik bir karakter. Haliyle bugünkü konumuz Tony Montana. Hazırsanız başlayalım.
This country, you gotta make the money first. Then when you get the money, you get the power. Then when you get the power, then you get the woman.
Öncelikle direkt aradan çıkartmak istediğim bir konu var. Tony kötü bir karakter. Hayır, burada yazım kalitesinden bahsetmiyorum. Karakterin kendisinden bahsediyorum. Özellikle Türkiye gibi ülkelerde bu tarz karakterlerle ilgili düşülen en büyük yanılgı bulundukları yapımların mesajını anlamamak oluyor. Sopranos, Breaking Bad veya Scarface gibi yapımların hiçbirisi aslında suça ve şiddete övgü değiller. Aksine suç ve şiddetin sıradan bir insanı ne hale getireceğini ve para kazandırmasına rağmen elinden değer verdiği her şeyi alabileceğini anlatan yapımlar ama maalesef Süleyman Çakır'ın cenaze namazının kılındığı bir ülkede bu yapımlarda sürekli yanlış yorumlanıyorlar. Tony Soprano, Walter White ve Tony Montana sevseniz de sevmeseniz de birçok insanın canına kıymış aşağılık uyuşturucu tacirlerinden fazlası değiller. Karizmatik veya sempatik olmaları bu adamların gündelik hayatta karşılaşmak istemeyeceğiniz orospu çocukları olduğu gerçeğini değiştirmiyor. O yüzden bu videoya "Aga, Tony Montana be, çok havalı agam be" şeklinde salyalı salyalı övgü yapmamı dinlemek için geldiyseniz yanlış yerdesiniz. Bu videoda Tony'nin hikayesini, karakterini, psikolojik durumunu ve bu hale nasıl geldiğini inceleyeceğiz. Eğer bu konuda aklınızda bir soru işareti kalmadıysa kendisinin geçmişiyle başlayalım mevzuya. Aslında kendisinin geçmişiyle ilgili çok fazla bilgiye sahip olmasak da filmde verilen bazı kilit bilgiler bize Tony'nin karakterini anlamamıza yardımcı oluyorlar. Yaşından yola çıkarak kendisinin 59'da Castro Batista'yı devirmeden birkaç yıl önce Küba'da doğduğunu varsayabiliriz. Haliyle Tony aslında oldukça despot ve otoriter olmasına karşın epey fakir bir ülkede dünyaya geldi. Kendisi babasının Amerikan asıllı olduğunu söylüyor ve eğer bunu doğru kabul edersek suça olan düşkünlüğünün nereden geldiğini daha rahat anlayabiliriz. Büyük ihtimalle babası sayesinde dönemin önemli suç filmlerini, hatta belki de 32 yapımı orijinal Scarface'i izleyen Tony suç dünyasının cazibesine kapıldı. Hatta kapılmakla da kalmadı ve Amerika'ya göç etmeden önce Küba'da dahi çetelere katıldı ve suikastçı konumuna bile geldi. Babasıyla ilgili fikirlerimiz büyük oranda tahminden ibaret olsa da annesini filmde doğrudan gördüğümüz için hakkında daha rahat konuşabiliriz. Filmde Tony'nin annesinin Tony'yi suçtan uzakta tutmaya çalıştığını ve oğlunun başına herhangi bir tehlikenin gelmesini istemediğini görebiliyoruz. Yani Tony hem mevcut hükümet hem de annesi tarafından sürekli bastırıldığı bir çocukluk geçirdi diyebiliriz.
Just something made it, Mama.
It's a success.
Aynı zamanda insanlara karşı sürekli takındığı bu fevri ve maço tavırların da bir çocukluk travması olduğunu düşünüyorum. Filmde fark ettiyseniz Tony'nin bütün suç ortaklarından daha kısa olduğunu görmüşsünüzdür. Tony'nin maçoluğu ve asabiliği boyundan kaynaklı gelişmiş bir savunma mekanizması olabilir. Bütün bu bilgileri toplarsak önümüzde şöyle bir tablo oluşuyor. Hem annesi hem de hükümet tarafından baskılanan genç bir Kübalı izlediği Amerikan filmlerine özenir ve erken yaşlarda sokaklarda yer almaya başlar. Hem karizması hem de girişkenliğiyle çetelerde yükselmeye başlar ve suikastçı konumuna gelir. Birçok kriminal şahıs gibi o da hapse girer ve hapse girmesi sayesinde de Amerika'ya, yani her zaman hayalini kurduğu o büyülü ülkeye giriş bileti kapar. Ve zaten film de tam bu noktada meşhur sorgu sahnesiyle başlıyor. Daha açılış sahnesinin sonunda bile Tony'nin kimsenin sözünü dinlemeyen ve başının dikine giden bir adam olduğunu görebiliyoruz. Keza kendisinin imkansız denileni yapmaya çalışmak gibi de bir huyu olduğunu gözlemliyoruz. Tony'nin bu özelliğinin sebebi ise tabii ki kendisinin narsist yapısında saklı. Tony film boyunca yaptığı her şeyi doğru olduğunu düşündüğü için yapıyor ve tam da ilk sahnedeki gibi kimsenin sözünü dinlemiyor. Ona göre en doğru fikir her zaman kendisine ait. Fikirlerden de öte filmin finalinde Tony'nin narsist yapısının öyle bir hale geldiğini görüyoruz ki sanki vücudu kurşun geçirmez bir malzemeden yapılmış gibi onca adamın karşısında geri adım atmadan tek başına çatışıyor. Çünkü ona göre kimse ondan daha iyi bir fikre sahip olamayacağı gibi kimsenin onu yenme şansı da bulunmuyor. Tony'nin narsist yapısına bir diğer örnekse Frank'in yokluğunda Frank adına anlaşma yapması olarak verilebilir. Tony burada bunu Frank'e ihanet etmek veya Frank'i sevmediği için yapmıyor. Ama narsist yapısı gereği burada en doğru şey yine bir başkasının veya Frank'in değil kendisinin yapabileceğine inanıyor. Tony'nin çocukluğundan geldiğini düşündüğüm maçoluğu ise filmin tamamında büyük bir yer kaplıyor ama spesifik olarak Omar'la olan bu sahnesi çok önemli bana kalırsa. Daha kimse tarafından tanınmayan bir bulaşıkçıyken bile Frank'in sağ kolu Omar'a dayılanabilecek kadar gözü kararmış bir adam Tony. Ki zaten bu özelliği sayesinde de uyuşturucu ticareti işini kapmayı başarıyor. Hatta devamında Omar'ı da takmayıp malı ve parayı doğrudan Frank'e kendi başına götürüyor. Tony'nin hem yükselişinin hem de düşüşünün temel özelliği de bu dik başlığı ve korkusuzluğu zaten. Aslında burada korkusuzluktan öte bir aptallık da söz konusu. Hatta delilik. Film boyunca Tony'nin açgözlülüğü ve doymak bilmezliği yüzünden kendisi de dahil birçok insan zarar görürken Tony bunları umursamadan işine devam ediyor. Çünkü onun için önemli olan kendi fikirleri ve maçoluğu. Filmde gördüğü World is Yours sloganından yola çıkarak patronun sevgilisi ve hatta kendi sattığı uyuşturucuya kadar her şey ve herkesin kendisine ait olmasını istiyor. Filmle ve Tony ile ilgili birçok tartışmaya konu olan bir diğer konuya, yani kendisinin kız kardeşiyle olan durumuna geçersek, Tony'nin kız kardeşine karşı olan bu aşırı korumacılığının aslında annesinden geldiğini gözlemleyebiliyoruz. Film boyunca Tony'nin annesi Tony'yi hiçbir şekilde kızına yaklaştırmamaya çalışıyor. Çünkü Tony'nin hem kendisine hem de ailenin geri kalanına ne tarz belalar açabileceğinin pekala farkında. Burada Tony'nin de bu durumu annesi gibi yorumladığını görebiliyoruz. Ama bundan da öte burada şöyle bir durum da var.
Tony kendisinin ne olduğunun farkında olduğu için kendisiyle aynı sektörde, yani suç dünyasında yer alan diğer insanların da ne bok olduğunun farkında. Haliyle kız kardeşinin kendisi gibi bir kriminalle ilişki yaşamasını istemiyor. Bu da film boyunca birçok sahnede Tony'nin kız kardeşinin yanında erkek sinek görse bile kafayı yemesine sebep oluyor. Aslında Tony'nin düşüşünün sebebi de birazcık kız kardeşine yatıyor diyebiliriz. Nasıl mı? Hemen açıklayayım. Filmin ortasında Elvira ile evlenip her zaman istediği 3 şeye, yani güç, para ve kadına sahip olsa da kendini bitmek bilmeyen bir paranoya, uyuşturucu bağımlılığı ve çocuk sahibi olamadığı mutsuz bir evliliğin arasında sıkışmış olarak buluyor. Ve bu sıkışmışlığın bir diğer eksi yanı ise bunun artık bir rutine dönmüş olması. Filmin başlarında yavaş yavaş yükselen Tony'nin gözlerinde o heyecanı görebilirken zirveye çıkmış olan Tony'nin gözlerinde sadece sıkıntıyı görebiliyorsunuz. Filmin en ikonik sahnesi olan restoran sahnesinde Tony'nin artık patlama sebebi de bu sonsuz döngüden ötürü düştüğü çaresizlik aslında. Finaldeki o esas düşüşe gelirsek eğer, Tony önce kardeş gibi gördüğü Manny'nin bir süredir ortalıkta olmadığını öğrenir. Ardından suikastı engellediği için artık hedef listesinin başında kendisinin yer aldığını öğrenir. Sıradaki hamlesini planlarken annesiyle görüşür ve kız kardeşinin de bir süredir ortalıkta olmadığını öğrenir. Kafasında belli başlı şeyler kuran Tony, Manny'nin evine gider ve kız kardeşini yarı çıplak bir vaziyette Manny'nin yanında bulur. İşte Tony'nin kaderinin artık geri dönülemez bir noktaya geldiği yer ve esas düşüş yeri tam da burasıdır. Tony yıllarca kardeşi gibi gördüğü Manny'yi gözünü bile kırpmadan öldürür. Belki de başka bir gün olsa burada Tony başka bir tepki verebilirdi. Ama hem hapse girme ihtimali, hem artık hedef listesine yer alması, hem de en ihtiyacı olduğu anda Manny'nin ortalıkta olmaması uyuşturucunun da verdiği etkiyle kendisine ihanet edildiğini düşünmesine sebep oldu. Evet, bu aşamaya kadar yaptığı bir ton hata vardı ama Manny'yi öldürmemiş olsa belki de hala yaşıyor olabilirdi. Ve burada sadece Manny'yi de öldürmedi. Yaptığı eylem sonrası kız kardeşinin de mental durumunun içinden geçti ve devamında malikanede onun da ölmesine sebep oldu. Yani aslında videonun başında bahsettiğim durum yaşandı. Tony önce restoranda eşini kaybetti, sonrasında en yakın arkadaşını öldürdü ve bunun yüzünden kız kardeşinin de ölümüne sebep oldu. Yani elinde kilolarca kokain ve milyon dolarları olsa da onu seven veya karşı tarafa güvenebileceği kimsesi kalmadı. Peki bu adam neden bu kadar seviliyor? İş sadece sıfırdan zirveye yükselmesine yatıyor olamaz değil mi? Yani evet, basit bir bulaşıkçının kazıya kazıya Miami'nin en büyük uyuşturucu taciri olması, yeterince azim göstererek izleyicinin de istediği konuda zirveye çıkabileceği mesajını veriyor ama iş bu kadar basit mi gerçekten? Yani tabii ki o kadar basit değil. Tony'nin karakteristik özellikleri diğer mafyatik narsist sosyopatlara oranla biraz daha insancıl. Öncelikle film boyunca öldürdüğü herkes kendisi gibi uyuşturucu işinde. Yani hepsi en az kendisi kadar kötü insanlar. Buna ilk uyuşturucu alışverişinde öldürdüğü eleman da dahil, Frank de.
Zaten her ikisi de Tony'yi öldürmeye çalışmıştı. Yani bu durumu aslında meşru müdafaa bile diyebiliriz. Veya kendisinin filmdeki ilk cinayeti olan Rabenga yine bize kötü ve zalim bir karakter olarak tanıtılmıştı. Haliyle bu durum izleyicide adam öldürmek gibi vahşi ve canice bir eylemi nispeten hafifleten bir durum ama bundan da öte en ön plana çıkanı araba suikastini önlemiş olması. Hatta önlemekle de kalmayıp çoluk çocuk demeden öldürecek olan Alberto'nun da beynini dağıtması. Haliyle film bittiğinde herkesin aklında kendisi gibi kötü adamları öldüren ama masumlara zarar vermeyen bir portre çizmeyi başardı Tony Montana. Peki iş gerçekten böyle mi? Tony en nihayetinde bir uyuşturucu taciri. Haliyle sattığı malı 7'den 70'e cinsiyet fark etmeksizin herkes kullanıyor. Çoluğu çocuğu zehirlemek normal bir eylem de konu onları öldürmeye gelince mi bir anda vicdana geldi sevgili Tony? Veya uyuşturucuyu satan doğrudan kendisi olmadı ama bu sefer bu çocukları doğrudan kendisinin gözü önünde öldürecekler diye mi bu kadar kudurdu? Burayı istediğiniz gibi yorumlayabilirsiniz. Ama bu sahne aslında Tony'nin vicdanlı biri olduğunu değil, aksine duruma göre vicdanlıymış gibi davranan tutarsız bir sosyopat olduğunu gösteriyor bize. Hatta sadece tutarsız bir sosyopat değil, aynı zamanda oldukça ezik, bu ezikliği ve aşağılık psikolojisini filmin sonunda bile üstünden atamayan, bu yüzden de her zaman daha fazla para ve kadınla kendini restoranda parmak salladığı kodamanlarla aynı yere koymaya çalışan biri Tony. Aslında bu özelliğiyle Wire'daki Stringer'ı anımsatıyor bana. Neyse, konudan sapmayalım. Tony'nin restoranda yaptığı bütün o hareketler çaresizliğinin ve uyuşturucunun da etkisiyle artık içindeki o ezikliğin bir dışa vurumuydu bana kalırsa. Her zaman hayalini kurduğu o mafya babası havaları hiçbir zaman üstüne oturmadı ama aynı zamanda sövüp saydığı kodamanlar kadar poker face'te olamadı ve bu yüzden de kaybetti zaten. Hatta kaybetmekle de kalmadı. Dediğim gibi öncesinde elindeki her şeyi kaybetti. Sonra ise aciz bir köpek gibi öldü. Tony'yi seviyorsanız belki şu an biraz fazla üstüne gittiğimi düşünüyor olabilirsiniz ama Tony hiçbir zaman saygın bir adam olamadı. Aksine Miami'nin en büyük uyuşturucu baronuyken bile Jesse Pinkman'dan halliceydi.
Yo, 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 148, 3 to the 3 to the 6 to the 9, representing the ABQ. What up, biatch? Leave it at the tone.
Bu yüzden benim gözümde hiçbir zaman bir Don Vito Corleone veya bir diğer Al Pacino karakteri olan Michael Corleone etmedi. Benim için Tony yolda giderken kafasına göre şerit değiştiren veya sinyal vermeyen bir orospu çocuğundan fazlası değil. İşin özü şu. Tony aslında uyuşturucunun etkilerinin ve şiddetin sonuçlarının gösterildiği bir filmde her şeyi yanlış yapan ama buna rağmen sempatik kişiliği ve yükselme azmi sayesinde birçok insana <laughs> maalesef ki yanlış bir rol model olmuş aptal ve sapkın bir karakter. Videoda katılmadığınız herhangi bir nokta varsa veya Tony ile ilgili farklı görüşlere sahipseniz lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu izlediğiniz için size, Tony'yi analiz etmemde bana yardımcı olduğu için ise psikoloji öğrencisi olan sevgili arkadaşım Zeynep'e bolca teşekkür ediyorum. Ben UCKA ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.